Evet arkadaşlar. Dedim ya bu sene biraz ya sanırım herhalde giriyorum. Bu sene biraz videoyu fazla çekeceğiz. İşte diğer videolarda birkaç tanesini daha söyledim. Bu sene videoyu 3 kategoride çekmeye çalışacağım. Birisi arıcılara yönelik, yani bizlere yönelik videolar. İşte bilgi amaçlı her zaman yaptığım şeyler zaten bildiğimi beraber paylaşıyoruz. Yani çok bildiğimi söylemiyorum ama ne biliyorsak onu ortak paylaşacağız. İkincisi, biz arıcılara yönelik video çekiyoruz ama bizim bir kanadımızda tüketici. Yani bizim ürettiğimiz ürünleri bal, polen, propolis vesaire alan arkadaşlar, tüketiciler. Onlara yönelik de video, bilgilendirme videolar çekmeye çalışacağım. Bilgim el verdiği oranda. Bir de her arıcı bir doğacıdır. Aynı zamanda doğada gezer. Zaten bizim işimiz doğayla ilgilidir. Ama ben onun dışında arıyla uğraşmadığım hemen hemen her gün doğada işte gezi, kamp vesaire yapıyorum. Onlarla da aynı ayrı ayrı bir kanal kurmak yerine işte bir kanalda bunların hepsini harmanlamaya çalışacağım, zenginleştirmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımın ben hiçbirisinde, geçmiş yıllardaki hiçbir videoda bana abone olun falan dememiştim ama şu anda sağ olun. Yani sizlerin teveccühü, sizlerin ilgisi işte 14.000 takipçi oldu. O zaman bu neden daha gelişmesin, neden daha fazlalaşmasın? Onun için de bu benim videolarımı yeni izleyen arkadaşlar da abone olurlarsa memnun olacağım. Şimdi bugün yine bir kovan aktarımı yapacağız. Kovanı aktarmadan önce zaten her arıcılar bilir. Biz aktaracağımız kovanları pürmüzleyeceğiz, temizleyeceğiz, dezenfekte edeceğiz. İlkbaharda bir kere kovanlarımızı aktaracağız. Yani arılarımızı yeni kovanlara koyacağız. Bunu biliyoruz. İşte biz bunlardan daha önceki videolarım var bu konuda. Peş peşe çektim. Bunu da onlardan bir tanesi olacak. Bugün dediğim gibi işte bir arı aktarma videosu daha var. Burada ilginç bir durum var. Ben onu göstermeye çalışacağım. Onun için zaten bu videoyu çekiyorum. Onu da umarım yardımcı olur. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. Çünkü bizim amacımız gerçekten faydalı olmak. Gerçekten bilgilerimizi paylaşmak. Çünkü arkadaşlar içinde bulunduğumuz sistem öyle bireyci ki yani insanlar bildiklerini bir başkasının bilmesini istemiyorlar. Yani diğer alanları boş ver. Biz diyelim ki arıcıysak arıcı arkadaş Bulunduğu yerde, bulunduğu yörede, köyde, ne bileyim işte arılıkta, çevrede, ormanda eğer bir başkası gelip de arıyla ilgili, arıcılıkla ilgili bilgi almak istiyorsa ona bilgisini vermek istemiyor. Yani böyle bir bencil, böyle bir bireyci bir toplum olduk. Ama biz şunu biliyoruz. Bilgi, ben ömür boyu arıcılık yapmayacağım. Kaldı ki bu arıyı ben izleyicilerden, takipçilerden biliyorum. Yurt dışında, işte Avustralya'da, Avusturya'da, Azerbaycan'da, Arabistan'da, Fas'ta takipçilerim var. Ya şimdi onlar bilirse ya da bizim buradaki bulunduğumuz bölgedeki bir başka arıcı arkadaş bilirse bize ne zararı olabilir? Yani ne zararı olabilir yani? Eğer arıcılık gelişirse doğa gelişir. Çünkü doğa arıya bağlıdır. Arı doğaya bağlıdır. Ve o anlamıyla kendimizde sakladığımız bilgi yarın bizimle beraber çekip gidecek. Ama eğer bildiğimizi paylaşırsak, zenginleştirirsek ve bundan birisi, tek bir kişi faydalanırsa ne mutlu bize ki. Ben geçmiş videolarda, geçmiş yıllarda çektiğim videolardan anladım ki birçok insan sırf sadece ve sadece, yani tabii diğer arkadaşların bilgileri de ayrı ama sadece benim videolarımdan nasıl anlatayım, cesaret alarak ana arı üretmeye çalışan ve ana arısını üreten birçok arkadaşım olduğunu biliyorum. Bu bize için mutluluk kaynağıdır. Onun için de yani biz bildiklerimizi paylaşacağız. Vallahi işte ne bileyim ben yani. Çünkü zaten ben şimdi bu işi yapıyorum. Bu işi sizden habersiz yapsam ne olacak ki? Kendime saklasam ne olacak ki? Hiç olmazsa bu video aracılığıyla yani benden daha az bilenler, benden daha fazla bilenlerin bir öğrenecek bir şey yok. Ama benden daha az bilenler ya da bu işe gönül vermişler ya da yeni başlayacak arkadaşlar yararlanırlarsa ne mutlu bize. Bu bizi mutlu eder. Oy, bunda bal çok. Şu anda Nisan'ın başındayız. Bu sene geç kaldı. Biz normalde bunları Mart'ın başında yapmamız gereken şeyler. Mart'ın başı, Mart'ın en geç 15'inde yapmamız gereken şeyler ama biz daha buna yeni başladık. Ben her videoda söylüyorum. Ben naylon kullanıyorum. Naylon kullanmamın nedeni şu. Üstteki yalıtım sağlıyor. Üstteki soğuk havayla alttaki sıcak havanın birleştirip kovan içerisinde nem olmasını engelliyor. Onun için ben öneririm. Evet arkadaşlar. Şöyle önce şöyle bir naylonumuzu bir alalım. Önce dumanı bir az sıkalım. Arı aşağıya çekilmesin. Şuradan size ben bir şey göstermek istiyorum.
Bakın. Şöyle bir sabitleyeyim. Eğer biz kovanımızı zamanında genişletmezsek, bak bu kovan, ben bu arıyı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir de şey var, tamam. 8 çerçevede kışa sokmuşum. Bak kıştan çıkarken buraları kabartıp bal atmış. Bu sonbaharda da atmış olabilir, yeni de atmış olabilir. Ama esas şöyle bir gezdireyim videoyu, kamerayı. Bakın, eğer biz arıyı zamanında genişletmezsek, zamanında çerçeve vermezsek, görüyor musunuz? Şurası gözüküyor galiba. Bak buraya dalak atmış. Bak şurada arılar burayla bir şey yapmışlar. Zincir oluşturuyorlar. Bu dalağı bu tarafa doğru getirecekler. Demek ki ben bu arıyı yapacağım işi yapmamışım. Yani ben bu arıya bu aktarma işini ve çerçeve verme işini 2-3 gün önce yapmalıymışım. Bu pete sanırım 2-3 gün içerisinde ördüler. Görüldü değil mi? Ben herhalde şöyle biraz daha şey yapalım. Evet, bunu tekrar geri yerine koyalım. Şöyle kuralım. Sanırım şöyle iyi. Evet. Şimdi ben kovanı aktarırken bazı arkadaşlar şu boş kovanı buraya koyuyor. Ben bunu bir kere daha tekrarlayayım. Daha önce tekrarlamıştım. Boş kovanı buraya koyuyor. Buradakini buraya aktarıyor. Daha sonra işte doluyu buraya getiriyor. Ben tam tersine boşu buraya koyuyorum ki bak dışarıdan gelen arıları görüyorsunuz değil mi? Bu kovana giriyor. Yani bu kovana girip tekrar geri bu kovana dönmelerini şey yapıyoruz. Engellemiş oluyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Bakın. Bu hem bölme tahtası olarak kullanıyorum, hem şerbetlik olarak kullanıyorum. Ha şöyle de tabii daha rahat gözüküyor. Görüyor musunuz? Biz işte geç kalmamamız lazım. Biz bunu şimdi alıp atacağız. Yazık günah. Yani bu hem arının enerjisini boşa harcıyor, hem getirdiği balı boşa harcıyor, hem de zamanını boşa harcıyor. İşte bak bu pete şu anda bir tane karakovan çerçevesini doldurmuş olması lazım bununla. Biz bunu şöyle bir koyalım.
Yani onun için arıcılıkta işleri gününde yapacağız. Gününde yapmadığımız zaman geçmiş olsun. Bak buradan bizim nereden baksak işte 1 kilo bal şeyimiz oldu, zararımız oldu. Neyse artık işte bunu gösterelim. Yani gününde yapın arı şeyi, bakımlarınızı gününde yaparsanız bu tür şeylerle karşılaşmazsınız. Önce şu kapak çerçevesinde arkadaşlar kovan aktarırken arının sakin olması için dikkatli olmamız lazım. Arıyı birbirine sürtmememiz lazım. Bunu sürekli söylüyorum. Sürttüğümüz zaman arı hırçınlaşır. Onun için önce bir kapak çerçevesini alacağız. Yani bu taraftan da başlayabiliriz ama bu taraftan başladığımız zaman tam yerini bilmediğim için tekrar geri sıkıştırmamız lazım. Onun için mümkünse ilk çerçeve, kapak çerçevesini alacağız. Yerine koyacağız. Ondan sonra arının şu aşamada çerçevelerin yerini ve yönünü hiç değiştirmemeye çalışacağız mecbur kalmadıkça. Ama deform olmuş falan çerçeveler varsa onları uzaklaş alacağız. Şöyle hiç incitmiyoruz. Şöyle çıkartırken çok yavaş bir şekilde alıyoruz. Yani ola ki buralarda anarı falan olursa anarıyı da öldürmüş oluruz. Genellikle bunda olmaz ama evet arkadaşlar burada balımız var, polenimiz var. Gayet iyi bir sağlıklı çerçeve. Biz arı aktarırken daha önceki videolarda da söylüyorum, sürekli tekrarlıyorum. Arı aktarırken biz arıda anarı var mı, yavru var mı, yavru düzeni nasıl, İşte varroa var mı, varroa hasarı var mı, herhangi bir hastalık vesaire var mı? Biz onları aynı zamanda aktarırken şey yapacağız. Yani sadece çerçeveler buradan alıp buraya koymayacağız. Yani kovanı, çerçeveleri, kovanı değiştirmeyeceğiz. Değiştirirken yeni kovanlarına koyarken arada yapılması gereken herhangi bir sıkıntı var mı? Onları da şey yapacağız. Bugün çok fazla rüzgar var. Ben bu sıkışıklığı gördüğüm için bu arıyı aktarıyorum. Yoksa aktarmayacağım. Videoda çekmeyecektim ama ondan dolayı arı birazcık hırçın. Bir de sanırım bu kovan biraz daha hırçın diğer kovanlara göre. Ben muhtemelen bu kovanı da değiştireceğim bu sene. Yani onu da şimdi fark ettim. Çünkü öbür kovanlarda böyle bir şey yaşamadım. Maskesiz yapmıştım. Bak bunu gevşettim. Bu tarafa aldım. Arıyı asla birbirlerine, çerçeveleri birbirlerine sürtmüyor. Çerçevelerini birbirlerine sürtersek bakın işte yavru durumu, kapalı yavru. Burayı kapalı yavruları sökmüş, yeniden yavru atıyor. Gayet güzel. Anarıyı da bu arada burada görürsek buralardadır çünkü. Evet.
Ha bir de bu arada şu anda Nisan'dayız. Gerçi bu sene biraz geç kaldık ama işte sadece hastalık durumunu değil, aynı zamanda oğul eğilimi var mı yok mu onu da kontrol etmemiz lazım. Yani sadece çerçevelerin yerini değiştirmiyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Birçok işi bir arada yapmış oluyoruz. Yine ben iş yaparken aynı zamanda konuşayım. Boşa gitmesin zamanımız. Anarı, yavru durumu, varova durumu, hastalık durumu. Bakın, evet. Kapalı yavru dolu. Çok da güzel bir arı bu. Yani çok da güzel bir arı derken, şimdi ben bu arıyı tabii önceden bilmiyorum ama yavru durumundan bileceğiz. Eğer yavru durumu sağlıklıysa, yani merkezden etrafa doğru bir suyun içerisine taş attığınız zaman nasıl o dalga dalga değişir? Yavru düzeni öyledir. Ve hiç aralıksızdır. Eğer öyle aralıksızsa ve yoğunsa o arı güzel arıdır. Yavru durumu güzel demektir. Yavru durumu dediğim şey bu. Bak birinci çerçeveden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çerçevede 8 çerçevelik arının sanırım en az 6 çerçevesinde arı var. Yavru var. Zaten arı yoğun. Evet. Çok güzel, çok güzel bir arı. Bu arı çok kısa zamanda, şu anda kat vermeyeceğiz ama çok kısa zamanda bu kata çıkacak bir arı. Çıkacaktır da yani. Yani umarım benim bu videolarım, gerçi arkadaşlardan aldığım tepkilerde faydalı olduğuma inanıyorum ama umarım faydalı olur. Eğer yorumlarınızda, genellikle yorumlar işte ya Musa amca çok iyisin, hassın, güzelsin, hoşsun diye yorum yerine benim de yanlış yaptığım şeyler varsa onları yazarsanız, yani size öğretirken benim de öğrenmem lazım. Yani siz benden öğreneceksiniz ama siz bildiklerinizi kendinize saklamayacaksınız. Siz de bildiklerinizi benimle paylaşacaksınız ki bunu yorumlar aracılığıyla, telefonlar aracılığıyla vesaire birbirimizden öğrenelim. Çünkü bizim de eksikliklerimiz var. Evet, çok güzel bir yavru durumu var. Her çerçevede bu belli oluyor.
Evet. Bakın bu çerçeve diğerleri gibi değil. Diğerleri full yavru. Bunda şöyle şu alanda, eğer orada gözükmüyorsa bakın. Bak şu alanda şöyle hilal gibi üst tarafta şey var, bal var. Alt tarafı yavru. Bu tarafta da küçük bir alanda yavru var. Öbür tarafı bal. Bal durumu hala güzel. Bu şu mevsime göre gayet güzel. Çünkü her sene bu mevsimde balını bitirmiş oluyordu. Biz arıyı beslemiş oluyorduk. Beslemek zorunda kalıyorduk. Yani iyi ki de bal durumu var. İyi ki de bu sene mevsim biraz geç geliyor. Bak bu arı, evet hırçın. Bu arıyı ben değiştirdim. Ben bu arıyla çalışmam arkadaşlar. Ben maske takarak çalıştığım bir arıyla arıcılık yapmam. Bu benim prensibim, bu benim şeyim. Çünkü ben şöyle bir kere körük sıktığım zaman arı kendi halinde işini yapması lazım ama bu arı yani anası var, balı var. Benim ürettiğim ana niye böyle hırçın <laughs> onu da anlamadım. Bakacağız, yoksa değiştireceğiz yani. Acımak yok. Yedekte bir sürü anamız var. Ben her zaman söylüyorum, kendi anasını üretmeyen birisi arıcılık yapamaz. Beni sadece dün iki tane arkadaş aradı. Anayı kaybetmiş, ana arıyor lan. Bu mevsimde ana bulunur mu? Ananı üreteceksin. Evet. Maşallah. Hep böyle bal dolu. Şimdi bak bunda bal var. Bak bu tarafı full bal. Bu tarafında çerçevenin boşluk var. Ben bu çerçeveyi sonradan vermişim. Yoksa böyle olmaz. Boşluk var. Bu boşluğu yavruyla doldurmuş. Şimdi şu çerçevede kapalı yavru var. Ya da ben bunu ters çeviriyorum bakın. Çünkü arkaya geçmiş yavru atmış. Bu tarafta bal var. Onun için yavrulu tarafı yavrulu tarafına denk getiriyorum. Yani normalde çerçevelerin ne yapıyoruz? Biz yönünü değiştirmiyoruz. Ama arkada yavru var, şey var, yavru var. Ön taraf bal dolu. Bu anayın teması kesildiği zaman burada yüzük yapabilir. Onun için her zaman yavrulu çerçeveyi yan yana getireceğiz. Evet, bunun boşluklarına da yavru atmış. Hatta bunlar erkek arı gözü. Artık erkek arılar da atıyorlar. Bunu da buraya koyacağız.
Şimdi ne yapacağız? Bunu attık. Bu çerçeveleri sıkıştırıyoruz. 2, 4, 6, 8 tane çerçevenin 7 tanesinde yavru var. Bir kapak çerçevede yok. Onun dışındakilerde tamamen yavru var. 8 çerçeve. Ben hemen bu işte kara kovan balı üretmeye çalışıyorum. Ben hemen buna çerçevelerini veriyorum. Bak şimdi bunu ben zamanında verseydim, şu çerçevenin birisi şu dalakla örülmüş olacaktı. Yani benim şimdi bir çerçevelik petek şeyim kaybım oldu. Bu da nereden baksan 1-2 kilo 1-2 kilo benim için bal demektir. Bunlar bitti. Ama ona yapacak bir şey yok artık. O olmuş. Geçmiş, geçmiş önemli değil. Ama bunu işte gösteriyorum, paylaşıyorum ki işleri mevsiminde yapın diye. Yok ya, bunu da koyuyorum. Şurada bir tane bölme tahtası var. Şurada boşluk var. Boşluk bırakmıyorum. Bölme tahtasını da buraya koydum. Bak 1, 2, 3, 4 tane ben buna şey attım. Bakın şu küçük bir propolis çıktı. Ben bunu topluyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyi yere atmıyoruz. Şu anda bizim öyle bir lüksümüz yok. Evet, naylonumuzu koyduk. Gazetemizi koyduk. Gazetenin üstüne bir naylon daha koyuyoruz ki böyle yağmur fazla almasın diye. Gazete ıslanmasın diye. Hemen bunu kapattık.
Evet arkadaşlar. Videomuzu sonlandırırken bir kere daha tekrarlıyoruz. Biz sadece bu arı hırçınmış. Biz bu arıyı değiştireceğiz. Biz sadece çerçeveleri bir kovandan bir kovana aktarmıyoruz. Yine söylüyorum. Ben hemen hemen aktarma yaptığım her videoda söylüyorum. Bunda da tekrar edeyim. Bir, anarısı var mı? Yavrusu var mı? Ve yavrusu var mı derken yavrusu illa vardır ama yavru düzeni nasıldır? Düzgün mü? Sağlıklı mı? Varroa var mı? Varroa hasarı var mı? Herhangi bir hastalık durumu var mı? Balı var mı? Vesaire vesaire. Yani sadece çerçeveler aktarmıyoruz. Çerçeveler aktarırken de kovanda herhangi bir sorunun olup olmadığına da bakıyoruz. Çünkü o bizim için önemli. Ya ki ona göre tedbir alacağız. Eğer hastalık varsa mesela ne yapacağız? Hastalık varsa biz o kovanı kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle arılıktan uzaklaştıracağız. Arılıkta hastalıklı kovan tutmayacağız. Asla. Buna müsaade etmeyeceğiz. Teşekkür ederim. Umarım bu videoda faydalı olur. Ben şimdi videoyu sonlandırayım. Şurada arılar.